Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim Kanalı herkese sevgiler, saygılar. 5. sınıf Türkçe dersi 2. dönem 2. yazılı 3. senaryoya göre hazırlanmıştır. Metnin derin anlamı ile ilgili ilk sorumuz. Bu metinden ulaştığımız sonucu yazalım. Hepimiz bir çukurdayız aslında. Kimimiz yoksulluğun, kimimiz kederin, kimimiz hayal kırıklığının içinde. Zar zor ilerleriz hayatta. Umutlarımız yıpranmış, düşlerimiz toza bulanmış, sesimiz kısılmış bir halde. Çukurun dibinden gökyüzü bile görünmez bazen. Ama yine de bazıları başını kaldırıp o karanlıkta tozun toprağın içinden bakar göğe. Görmesi zor olsa da yıldızlara bakar. Çünkü bilir ki karanlık ne kadar koyuysa yıldızlar o kadar parlaktır. Hayatta herkesin yaşadığı bir zorluk mutlaka vardır. Önemli olan bu zorluklara rağmen hayata umutla bakmak ve güzellikleri görmek gereklidir. İkinci sorumuz, bilgilendirici metinlerde metin yapılarından hareketle önemli bilgileri çözümleme yapmak. Bu metindeki önemli bilgilerin iki tanesini aşağı yazalım. Televizyon hayatımızdaki yeri vazgeçilmez bir hal aldı. Televizyon ilk olarak 1920 yıllarda siyah beyaz görüntüyle hayatımıza girdi. Zamanla teknoloji gelişince renkli televizyonlar kullanılmaya başlandı. 1980'li ve 1900'lü yıllarda kumandalı ve daha büyük ekranlı modeller yaygınlaştı. Sonraki yıllarda plazma, LCD ve LED ekranlar üretildi. Günümüzde ise akıllı televizyonlar internete bağlanabiliyor, film izleme, oyun oynama gibi birçok özelliği içinde barındırıyor. Burada ne anlatılmış bilgilerde? Siyah beyaz televizyonların ilk olarak 1920'li yıllarda hayatımıza girdiği, Diğeri ise 1980'li ve 1990'lı yıllarda kumandalı ve daha büyük ekranlı televizyonların yaygınlaştığı. Diğer sorumuz okuduğunu değerlendirebilme. Hükümdar Timur ordusundaki fillerden birini Nasrettin Hoca'nın köyüne gönderir. Fil o kadar büyüktür ki köydeki bütün otları ve samanı yer bitirir. Köylüler bu duruma daha fazla dayanamaz ve Nasrettin Hoca'yı da yanlarına alarak Timur'a şikayet etmeye karar verirler. Ancak yolda köylüler birer birer kaçar. Hoca tek başına kalır. Timur'un o gün sinirli olduğunu gören hoca şikayet etmek yerine şöyle der. Köylüler gönderdiğiniz filden çok memnun kaldılar. Ama hayvancağız yalnız. Onun yanına bir başka fil daha gönderseniz çok seviniriz. Timur bu sözleri beğenir ve bir fil daha göndermesini emreder. Hoca köye dönünce herkes merakla sorar. Timur fili geri alacak mı? Nasrettin Hoca gülerek cevap verir. Ne geri alması? O kadar memnun kalmış ki bir de dişi fil gönderecekmiş. Bu metinde Nasrettin Hoca'nın davranışını aşağıdaki şapkaların özelliklerine göre cevaplayalım. Kırmızı şapka duygusal şapkadır. Konuyu duygusal bakış açısıyla anlatır. Evet, burada köylüler hocayı yalnız bıraktığı için hoca zor duruma düşer ve bunu canıyla ödeyebilirdi. Hoca bu durumda köylülere yaptıklarının karşılığı olarak İkinci filin gelmesi onlara ceza olmuştur. İkinci sorumuz sarı şapka. Fil köylülerin misafiridir. Köylüler ona iyi bakmalıdır. İkinci filin gelmesi belki durumun değişmesini sağlayacaktır. Metindeki probleme çözüm. Bu metinde bahsedilen probleme iki tane çözüm bulalım. Gökay sınıfın en yaramaz çocuklarından biriydi. Arkadaşlarına sürekli kötü sözler söylüyor, onların eşyalarını izinsiz alıyor, bazen de onları itip kalkıyordu. Kimse onunla oyun oynamak istemiyor, herkes ondan korkuyordu. Gökay başkalarını üzerek kendini güçlü zannediyordu. Fakat yaptığı şey zorbalıktı ve bu hiç doğru bir davranış değildi. Burada aileyle durumu görüşmek. Gökay'ın zarar verdiği çocukların birlik olması. Devam edelim. Yazılı olarak özetleyebilme. Bu metinde anlatılanları olay sırasına göre ana hatlarıyla özetleyelim. İstanbul eskiden Bizans İmparatorluğu'nun başkentiydi ve çok önemli bir şehirdi. 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmek için büyük bir orduyla şehri kuşattı. Şehir güçlü surlarla çevriliydi ama Osmanlı ordusu uzun süre kuşatma yaptı. Gemileri karadan geçirdi ve sonunda surları aşarak şehri aldı. İstanbul'un fethiyle Bizans İmparatorluğu sona erdi. Osmanlı Devleti çok güçlendi. Bu fetihle Orta Çağ kapanıp Yeni Çağ başladı. İstanbul Osmanlı'nın yeni başkenti oldu ve kültür, bilim ve sanat alanında çok gelişti. İstanbul'un Bizans'ın elindeyken 1453 yılında kuşatılması, mücadele sonunda İstanbul'un fethedilmesi, Osmanlı'nın eline geçtikten sonra başkent olması ya da kültür, bilim ve sanat alanında da gelişme gösterilmesi de yazılabilir. Altından devam edelim. Yazım kuralları. Aşağıdaki sayıların yazım ile ilgili verilen kurallara örnek olabilecek kelimeyi cümle içinde yazalım. Evet, burada birleştirme sayıları rakamla değil yazıyla. Arkadaşlarıma Beşer kalem verdim. Evet, son sorumuz. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra virgül kullanılır. Kardeşlerim, bundan sonra hep yanınızdayım. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.